Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Bugün gördüğünüz gibi mis gibi pideler yaptım. Siz değerli takipçilerimle de paylaşmak istedim. Şöyle görüyorsunuz zaten. En başta sizlerle bunu öncelikli olarak paylaşayım dedim. Sonra başlayalım. Mis gibi, nar gibi kızardılar arkadaşlar. Ve hamurumuzu yapmaya başlayalım. Şimdi ben burada 1,5 kilo un, bir tane maya, kuru maya, üzerine bir 2 tatlı kaşığı şeker, Himalaya tuzundan attım arkadaşlar. Öğütülmüş Himalaya tuzu. 2 tatlı kaşığı da ondan ilave ettim. 1 su bardağı su, 1 su bardağı süt. Ama büyük 200 milimlik bardaklarla. Bütün hepsini zaten açıklama kısmına yazacağım arkadaşlar. Oradan bakıp yapabilirsiniz inşallah. Şöyle güzel, ele yapışmayan, yumuşak, kıvamlı bir hamur. Yumuşak ama kıvamlı, böyle çok cıvık olmayan bir hamur elde edeceğim. Şöyle takviye de yapıyorum. O ölçü kabımdan ben biliyorum arkadaşlar onun ne kadar olduğunu hamurumun. 1,5 kilo onun için. Çok az da zeytinyağı. Yani bir çay bardağı kadar da zeytinyağı ilavesi yaptım. Bu da hamurun daha elastik olmasını sağlıyor arkadaşlar. Arkadaşlar ben bunu normal hamurla da denedim. Evinizde eğer pizza taşınız ya da bu hamarat fırın falan deyip küçücük fırınlar falan oluyor ya, böyle hemen pişirip aldığınız. Onlardan falan yoksa tandırım falan diye satılıyor ya, biliyorsunuz. Ev tipi benim gibi fırında yapacaksanız hamurunuza biraz süt ve biraz zeytinyağı ilavesi yapın. Yoksa ev tipi fırınlarda kuruyor. Denedim, tecrübeyle sabit. Güzel oldu ama biraz böyle takır tukur oldu yani. Şimdi gördüğünüz gibi hamurum nasıl güzel tel tel mayalanmış. Şimdi işlemeye başlayalım. Güzelce tezgahımı unladım. Şöyle hamurumu aldım ondan. Mesela bundan 3 beze elde ettim. Biraz büyük büyük yaptım ben. Siz isterseniz biraz daha ince yapabilirsiniz. Nasıl hamur seviyorsanız. Hani pizzada bazıları kalın hamur, bazıları ince hamur seviyor ya, pidede de öyle.
Zaten hamur öyle güzel ki sadece değmenizle açılıyor. Şimdi uzun şekilde pide şekli ve formu verecek şekilde merdane yardımıyla açıyoruz. Merdane ile ya da oklavayla da çok uğraştırmayın arkadaşlar. Hamurun mayası gitmesin. Görüyorsunuz hamurun ne kadar güzel kabarmış. Daha ben hamuru işlerken bile yerinde kabarıyor durduğu yerde. Şimdi bu koyduğum mozerella peyniri arkadaşlar. Kaşar da koyabilirsiniz ama kaşar çabuk kuruyor. Kaşar yerine tel peyniri ya da kolot peyniri de kullanabilirsiniz. Ben mozerella A101'de indirimdeymişti. 1 kiloluk mozzarella'yı öyle almıştım arkadaşlar. Böyle pidelere falan güzel oluyor. Şimdi şekli bu şekilde değil aslında. Bunu kapatıyoruz. İşlemesi daha basit olsun diye bunu ben kendim biraz uydurdum. Kır pidesinden esinlendim arkadaşlar. Aslında böyle de pişirebilirsiniz. Ben hatta bir tanesini de böyle pişirdim. Şimdi gene aynı şekilde devam ediyorum. Bu mozerella peyniriyle yapmış oldum. Şöyle kilitliyorum arkadaşlar. Birbirine tutturuyorum yani. Bir de şimdi de kaşarlı kuşbaşılı yapacağım arkadaşlar. Şimdi bu son kaşarlımdı. Yani kaşar dediğime bakmayın, mozerella peyniri. Tepsi de bayağı alıyor arkadaşlar. Normal bir tepsi 4 tane pideyi alıyor. Şöyle şurada biraz kavurmam var. Bunu ben kendim kurbanda yaptım. Difrize atmıştım arkadaşlar. Şimdi zamanı geldi işte. Kullanıyorum böyle. İşlerseniz kendiniz yapıyorsunuz. Güzel oluyor. Şimdi gördüğünüz gibi biraz kavurma üçüne de ilave ettim. Üzerlerine kaşar yani mozerella peynirinden de ilave edeceğim. Kuşkaş diyorlar ya arkadaşlar. <laughs> Ondan oldu yani.
Yine aynı tekniği kullanarak arkasına kitleme tekniğini kullanıyoruz. Aynı kır pidesindeki gibi böyle de pişirebilirsiniz arkadaşlar. Bu içi de son dakika aklıma geldi. Mozerella peynirin içine domates, biber, soğan ve baharatlarını ilave ettim. Biraz da zeytinyağı ilavesi yaptım. Malzemelerimiz bunlar. Ama bence en güzel de bu oldu. Çünkü bu birazcık da nasıl diyeyim, pide değil de sanki pizzavari oldu. Benim hoşuma gitti. Hatta soğanım da mor soğan. Arkadaşlar en yüksek şeker oranı mor soğandandır. Onun için de en pahalı soğanlar beyaz soğan ve mor soğandır. Çünkü şeker oranları en yüksek onlardır. Onun için onlar pahalıya satılıyor. Bakın soğanlamasını yapın. Mor soğanın. Ben soğanlama yemişim demezsiniz. O kadar lezzetli oluyor. Balık soğanı diye herkes öyle aklında kalmış. Normalde de kullanılabilir yani. Şimdi aynı şekilde devam ediyorum. Ondan da bir 4-5 tane de bundan çıktı. 1,5 kilo undan şunun berekete bir bakın arkadaşlar. Rabbim olmayana da versin. Videoyu hızlandırmadan seyrederseniz, ben zaten biraz hızlandırdım. Totalde zaten bir saatte yaptım yani. Hepsi bir saatte çıktı. Hem yapması hem pişmesi. Şimdi tepsi mayası verdirdiğim 15 dakika beklettim ki hani açıyoruz ya merdaneyle, gene de bir tık da olsa mayası azalıyor tabi. İşliyorsunuz çünkü hamuru. Ben yumurtanın sarısı ve yoğurt bu yüzüne sürdüğüm bulamaçı yaptım. İsterseniz un sıcak suyla unla da yapabilirsiniz. Ona da bulamaç denir. Ben tabii ki biraz ev tipi, biraz makyajlı gözüksün diye yumurtayla yoğurt ilavesi yaptım. Güzelce şimdi üzerlerine bir de susam ilave ettim. Bunlar tamamen yorum. <laughs> MasterChef'te diyorlar ya yorum yaptım diye, ben de yorum yaptım. Arkadaşlar şimdi bıçakla ortadan ikiye ayırdım. Gördüğünüz gibi normal bir pide formu aldı. Hem de çok basit. Hem formu bozulmuyor. Hem kilitli kısım da aşağıda kaldı. Gördünüz mü? Çok pratik. Denemenizi tavsiye ederim. Bu şekilde. Aynı uygulamaları öbürlerine de ilave yaptım. Çok uzun olmasın diye videolar birazlarını hepsini çekmiyoruz arkadaşlar. Nasıl yapıldığını gösteriyorum. Ondan sonra da geri kalanlarını da sadece gösteriyorum. İçini çeşitli olanlarını da. Elimden geldiğince sizleri sıkmadan güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum.
Bunlar da bu şekilde. Şöyle görüyorsunuz, çeşitlerimiz çıkmaya başladı ve şimdi sıra kraliçede, yani Karadeniz yağlamasında. Arkadaşlar bakmışsınızdır ki 2 gün önceydi galiba Karadeniz yağlaması yaptılar MasterChef'te. Benim de oradan aklıma düştü açıkçası. Deneyim bunu da takipçilerimle paylaşayım. Bakalım nasıl ev tipi fırında nasıl olacak dedim. 10 numara 5 yıldız oldu. Yapan önemli demek ki, fırın değil. Kendimi de küçücük bir öveyim. Şimdi gördüğünüz gibi açtım. Hemen yağlı kağıdın üstüne aldım. Arkadaşlar ben bunu belgeselde seyretmiştim. Oradaki usta kenarlarını içine katlıyor ki buralardan bir hamur, kalın hamur oluyor. Bir simit gibi düşünün. Bunu da sonra bıçakla kesiyor. Hatta benim çok sıcaktı. Fazla kesemedim. Böyle havuz oluşturuyor. Sonra onu yumurtalı bir bulamaçlı peynir yapıp ortasına döküyor arkadaşlar. Ben de mozerella peynirinden önce yaptığım yumurtalı yoğurtlu harcımı iyice sürdüm. Bir nevi yani o belgeseldekini taklit ettim. Güzelce en son bunu attım ki fırın iyice ısınmıştı. Bu arada 180 derecede fanlı fırında pişirdim. Şöyle bolca mozzarella'mı ekledim. Bunun yerine kolot peyniri kullanıyorlar. Aslında orijinalitesinde kolot peyniri var. Kolot peyniri de kullanabilirsiniz. Kaşar da olur. Mozzarella da olur. Eriyen bir peynir türü olmalı. Köylü peyniri de olur. Bakın şimdi burada da tereyağım var. Güzelce 2-3 kaşık da tereyağı aldım. Onu sonra elimle küçük küçük parçalara böldüm ki güzel bir dağılım yapsın, bir yerde yağ akıp gitmesin diye. Hatta ben kalan yumurta harcını üzerine döktüm de onu çekmeyi unutmuşum. Hatta bence yaparken yumurtayla mozerella peyniri yani karıştırıp da dökerseniz daha güzel olur bence. Daha böyle akışkan olur ortası. Şöyle fırından da bir çekim yapayım istedim. Gördüğünüz gibi kuşkaşlar pişiyor ve mutlu son. Görüyorsunuz tek tek çıkmaya başladı. Şimdi ne yapacağız? Pidecileri taklit edelim. Tereyağını aldık. Bunlar Karadeniz pidesine giriyor arkadaşlar. Babam bir kere yaptırmıştı bize. Böyle yanında tereyağısını da göndermişler. Hatta üzerine de sürmüşlerdi. Ve çok hoşuma gitmişti. Ayrı bir ekstra lezzet çıtasını bayağı bir pik yaptırıyor, yani yükseltiyor.
Şöyle gördüğünüz gibi hem de yumuşak olmasını sağlıyor yani biraz daha. Gördüğünüz gibi altı da çok güzel bir şekilde pişmiş. Şöyle işte kaşarlarım da çıktı. Ve görüyorsunuz şimdi gerçek mutlu son. Tabii Karadeniz yağlaması da çıkınca tam olacak, final olacak ondan sonra. Şöyle görüyorsunuz. Şimdi sizlere tekrar parçaladığım videomu göstereyim. Şöyle 10 numara 5 yıldız bir tarif olmuş. Şimdi de Karadeniz yağlamasını gösterelim. Gördüğünüz gibi gayet güzel. Kenarındaki simidini görüyor musunuz? Ne kadar güzel. Daha, daha yeni çıktı. Bakın kenarlardan fokurduyor. Hafiften kenarı beyazlanacak. O zaman çıkaracaksınız hemen. Yoksa pişerse onun bir şeyi olmaz yani. Esprisi kalmaz. Şunu da gördüğünüz gibi onu da kapalı pişirmiştim. Onu da görmüş oldunuz. En son hali bu şekilde. Şöyle tutamadım yani. Aslında orayı tamamen kesip simidini kesip ekmeğe batırmam lazımdı yani pideye. Bakın şimdi sarısını patlatma anı. Ve mutlu son. Görüyorsunuz çok güzel olmuş. Açıkçası arkadaşlar bir dahakinde hepsini bundan yapmayı da düşünüyorum. Öbürleri de çok güzel ama bu all star olmuş. Afiyet olsun.